Evet arkadaşlar, Eylül'ün sonuna yaklaşıyoruz. O yüzden de bir Ekim açılımı yapmak istedim. 5 hafta, Ekim'in son günü 4 gün ama ona da tam kart seçtim. Şöyle bir bakmak istiyorum. Ekim'in ilk haftasıyla başlayalım. Birinci kartımız İmparatoriçe. İkinci kartımız Asa Üçlüsü. Aziz. Güzel başladık. Kupa Kızı. Kılıç Kızı. Para 8 ve Kupa Üçlüsü. Evet. Arkadaşlar, İmparatoriçe kartıyla haftaya ve aya, öyle söyleyeyim, Ekim ayına bereketli başlayacağız. Bazılarımız bu yaratıcılığımızı, İmparatoriçe yaratıcıdır çünkü, planlamaya çevirirken bazılarımız da sıfırdan başlayıp bolluğa doğru yönünü çevirebilir. Aziz kartıyla bu arada kendinizle ilgileneceğiniz bir hafta. Bu bir eğitim olabilir, bir seminer olabilir, mistik bir aktiviteye katılabilirsiniz. Bu arada etrafınızda karmaşık insanlar da olabilir. İlişkilerde derinleşeceğiniz, hem öğrenip hem de öğretebileceğiniz bir dönem. Kupa kızıyla bazı günler duygusallık böyle baş gösterecek ama bazı günlerde de kılıç kızıyla daha mantık çalıştırıp hızlı hareket edeceksiniz. Para 8'e odağımızı çok yüksek tutup gerçekten de çok çalışacağımız, tüm potansiyelimizi kullanacağımız bir hafta. Bu arada bu şekilde yorumluyorum. İşte toplantılar, seminerler olabilir, görüşmeler olabilir. Bunun yanı sıra bir de ilişki anlamında söyleyeceğim. İlişki yönünde de yaşadığınız birliktelikte durumunuz her ne olursa olsun iyileşme ve kutlamalar var. Olumsuz ilişkide olumsuzluklar yaşayanlar da ilişkilerini iyileştirecekler. İlk hafta böyle görünüyor. Devam edelim ilk haftaya. Özgürlük, tanıklık, şifa, deniz atı ve kuşlar. Şöyle geldi. Şimdi özgürlükle açtık. Gerçekten bu hafta çok güzel bir hafta. Bu hafta yapmak zorunda olmadığınız hiçbir şey yapmayacaksınız. İlk hafta, Ekim'in ilk haftası. Burada tanıklık kartı da şaman kartıdır ki çok severim şaman kartlarını. İyi bir gözlemle doğru kararlar alacağınız bir hafta der. Bunu deniz atı da destekledi, bakın izleyin ve bekleyin dedi. Deniz atı olduğu yerden hiç kıpırdamadan arkadaşlar avı da avcıyı da fark eder. Ve o yüzden de çok akıllıdır esasında. Sezgileri kuvvetlidir ve çok iyi bir gözlemcidir. O yüzden de İyi ve doğru gözlemlerle doğru karar alabileceğiniz bir hafta. Bu arada tabii şurada kuşlar kartıyla aha bu hafta gıybet gırla yani. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki de. Şöyle evdeki durumunuzu güvenmediğiniz insanlara ve sosyal çevrenize açmayın. Çünkü konuşurlar arkadaşlar. Gerçi insanlar ne konuşursa konuşsun umurunuzda olmasın da. O yüzden de sadece sevdiğiniz ve güvendiğiniz insanlarla paylaşın. Çünkü bu hafta öyle bir hafta ki yine İmparatoriçe kartına döneceğim şurada. Çok özgüvenli hissedebileceğiniz bir hafta ve kuşları da şöyle yorumlayarak ilk haftayı bitirmek istiyorum. Sosyal çevreniz tarafından konuşacağınız günler bu zamanlar. Yani bol bol sizi konuşacaklar. İlk haftayı ben sevdim tabii ki de. Şöyle alalım, bir toparlayalım şöyle. İlk haftada İmparatoriçe'yi üste alalım. Şöyle olsun. Güzel bir hafta. Bize bunu şuradan şöyle bozmadan ikinci kartları almak istiyorum. Evet, ikinci hafta neler oluyor bir bakalım bakalım. Şöyle yukarı alayım da. Evet, şimdi. Evet, kılıç asıyla açtık. Kupa 7. Kılıç 9. Dönüşüm, yıkılan kule. Kader çarkı. Dünya. Güzel. Ve kupa şövalye. Güzel. Şimdi şöyle yukarı alalım şöyle. Bakalım bu hafta neler oluyor bir bakalım birlikte. Ekim'in ikinci haftasına geldiğimizde arkadaşlar burada kılıç asıyla hem tarafsız, burada kupa yedilisiyle hem kararsız bir hafta. Tarafsız ve kararsız bir haftayla başladık ikinci haftaya. Burada kılıç 9'da eğer bu hafta korkarsak korktuklarımızı mıknatıs gibi üzerimize çekeceğimiz bir hafta. O yüzden de lütfen hem bu kadar kararsız ve tarafsız olduk ama yani bunu bu kadar korkuyu bir de üstüne korkuyu eklemeyelim. Bu hafta öyle bir deneyim yaşayacaksınız ki bu dönüşüm kartıyla, yıkılan kule kartıyla beklenmedik tüm ampuller yanacak böyle kafanızda. Yani bu beklenmedik olaya karşı bir şok da geçirebilirsiniz, böyle bir şok. Eskiden kurtulup yeni isteyeceğiz bunun sonrasında da. Bu hafta gecikmeler kader çarkıyla sona eriyor arkadaşlar. İstekleriniz, dileklerinizde ya da yaşayacaklarınızda ertelenmiş olan durumlar olabilir. Ama beklenmedik bir ilerleme bu hafta sizleri bekliyor. Bir tamamlanma yaşayabileceğimiz gibi dünya kartıyla aynı zamanda bir seyahate de çıkabiliriz. Bu seyahat ya da tamamlanma da keyifli ve romantik görünüyor.
Tabii bu ilişkisi olanlarda keyifli ve romantik zamanlar geçeceğini de söylüyor. Duyguya da değinelim. İlişkisi olmayan arkadaşlar da ani bir aşka yelken açabilirler, yani böyle bir aşka giriş yapabilirler. Evet. Bakalım yan kartlarımız ne geldi ikinci hafta için? Bereket, yılan, gelmese şaşarız değil mi? Define, harika. Bukalemun ruhu gibi yapın dedi. Ve ağaç kartı geldi. Ağaç kartını severim Lenormand'da. Şimdi esasında dediğim gibi bakın İmparatoriçe'nin bereketi burada da devam ediyor. Esasında ikinci hafta da bereketli. Ama öyle bir durumda olacaksınız ki böyle geçmiş çirkinlikleri ortaya dökmeye pek hevesli bir hafta bu hafta. Yani ama böyle hoşuma gitmiyor. Enerjinizi ve bereketinizi ziyan edecek şekilde kullanmayın arkadaşlar bu hafta. Bu da böyle yanına bir parantez olsun. Yani öyle bir haftadasınız ki bakın bereketli bir hafta dedik, gecikmeler bitiyor dedik, define kartı geldi, güzellikleri ve huzuru fark etme haftası. Ne kadar güzel geldi değil mi bunlar? Burada bu kalemunda hani biraz böyle ortama ayak uydurun gibi yapın dedi. Çünkü şu duygu bu hafta bizde çok yoğun olacak yani. Bu böyle bir çirkinliğe karşı böyle bir tepki. Ama şöyle de yorumlayabiliriz esasında. Bir kesimimiz de bu huzurun içinde birinin çirkinliğini fark edecek. Bu kesime de sesleniyorum, lütfen yapmayın diye. Şimdi neyi diyeceksiniz? Fark ettiğinizde kendinize ve bu hinlik yapana zarar verme potansiyeliniz yüksek olacak. Böyle yani bir akrep edasıyla davranabiliriz. O yüzden de yapmayalım derim. Çünkü bu yıkılan kule de yukarıda destekledi zaten farkındaysanız. Farkındalık yaşayarak bazılarımız da bakın bu ağaç kartıyla sağlığı yerinde sağlam kişiliğinizden söz ettirebilirsiniz bu hafta. İkinci hafta sakin ve istikrarlı olmaya çalışın arkadaşlar. Kimsenin gazına, yemine gelmeyelim bu hafta. Evet, ikinci haftada böyle dedik. Gerçekten de çünkü burada böyle enteresan duygularla başlayacağız ya. Burada da neyi alalım en üstte? Bereket kalsın burada da en üstte. İmparatoriçe bereket, öyle gidelim. Bu da totem olsun böyle. Üçüncü haftaya bakalım bize neler diyecek şimdi. Şöyle bozmadan alalım. Evet. Üçüncü haftada neyle açtık? Değnek altılısıyla açtık. Güzel. Ermiş. İlk haftada gelmişti. Kupa ikilisi. Kılıç ikilisi. Yıldız. Kupa 3. Bir tane daha var. Ve değnek kralı. Çok güzel.
Şimdi tabii burada kılıç 2 ve kupa 3 güzel. Evet. Kupa 2 de çok güzel. Evet. Şimdi demiştim ya burada ilk haftada. Hatırlıyor musunuz? Şuradan göstereceğim şimdi onu. Bir dakika. Şimdi burada göstereceğim onu. İlk hafta dedik. İlk haftadaydı o. Hani böyle bir çalışıyoruz dedik. Emek veriyoruz dedik. Evet bakın burada. Odaklanacağız dedik. Adayacağız kendimizi dedik. Çok çalışacağız dedik. İşte o adanmışlığın meyveleri yeşeriyor. Güzel. Yani burada yeşerecek. Burada yıldız kartı da var. Enfes. Çabalar meyvelerini verecek. Bu ne olabilir? İşte bu hafta terfi alabilirsiniz. İstediğiniz alanda oynayın bu hafta arkadaşlar. Uzun bir rekabet içerisindesinizdir. Bu son bulabilir. İlişkide zor dönem yaşayanlar, bunlara da müjde bence. Düzelecekler. İyi döneminde olanlar bir tık derinleşecekler. Bakın burada. Bir tık derinleşecekler. Yani ilişkisi olanlar da güzel. Yalnız şurada Kılıç 2 ile de ilgili bir yorum yapacağım. Bir kesimimiz de burada Ermiş kartıyla da ilk başlayayım. Dışarı çıkıp çevreye ayak direrse, hedefe giden cevaplardan kaçarsa, burada ikilemlerle oyalanırsa biraz sabra ihtiyacı olacak. Biraz bu umuda, eğlenceye giden potansiyel biraz yavaşlayacak ya da duracak. Ama topluma ayak uydurursak şurada, burada bakın Ermiş'i şöyle bir bilge kişiden destek alırsak, eğer desteğe ihtiyacımız varsa tabii, ilişkilerde uyumu yakalayacağız. Ayrıca burada değnek kralını severim. Karizmatik, etkileyici, hoş tarafınız böyle ön plana çıkacak ve insanları böyle de etkileyebilirsiniz. Çok ufak bir kesimde ikilemleri yüzünden burada Kılıç Kralı'nın kibrini kullanarak karşısındaki insanları kırabilir. Dikkat edin, kimseyi kırmayalım ya. Kimsenin gönlünü kırmayalım gerçekten de. Ama kırmaya kırmaya kırılıyoruz diyoruz tabii, bazen de böyle düşünüyoruz da kırmayalım biz yine de ya. Biz yine çizgimizde devam edelim. Şimdi şöyle bir özetlersek, bu hafta bazılarımız umutlarına doğru ilerlerken, çabalarının meyveleri vermiş durumdayken, bazılarımız da kutlama, buluşma, düğün, seyranla geçirecek haftasını arkadaşlar. Güzel. Şimdi bakalım. Şu çok orta kartta çıktı ya kılıç 2. O yüzden bazı kesimleri uyardım. Yani kimsenin gönlünü kırmayın kibir yapıp. Hazır bu kadar iyi başladık Ekim'e. Hani duraklama. Bak burada söylemiştim.
Ondan sonra şimşek. Evet. Tabii şimdi kimse de yara almadan yaralamıyor da. Ondan sonra doğru renkler, doğru renkleri kullanın dedi. Gücünüze sahip çıkın dedi ve ayı kartı çıktı. Şimdi burada bu hafta gerçekçi olun. Kendi gerçeklerinizi anlatan bir karttır bu şimşek kartı. Dürüst davranırsanız gerçek doğrular ortaya çıkacaktır arkadaşlar. Yani bu şaman kartının yorumlarını çok seviyorum esasında. Bu hafta kimsenin kırmızı çizgisine basmayın. Basmayın. Yani basmayın, onlar da sizinkine basmayacaklar basmazsanız. Daha anlamlı ilişkiler yaşayacaksınız bu hafta. Güzel. Ani gelen tabii sarsıntılardan kaçmak isteyenler de olacak. Üstüne üstüne gidenler kazanacak da böyle. Ama işte bu ani sarsıntıya arkasını dönenler de biraz duraksayacaklar. Sanırım bu ikinci haftada bir artçılar, ikinci haftanın artçıları bunlar. Burada otorite ve güç konusunda zafiyet gösterebileceğiniz bir dönemi gösteriyor. Şimdi şöyle yorumlayabilirim esasında bunu. Evliyseniz ya da uzun ilişki içerisindeyseniz karşınızdaki eşinizin baskısıyla karşı karşıya kalabilirsiniz. Eğer yalnızsanız da güç sahibi biri sizi etkilemek isteyebilir. Bu haftada, üçüncü hafta enteresan bir hafta. Ha bu arada ayı ile ilgili bir şey daha söyleyeceğim Lenormand kartlarında. Saçları temsil eder ayı. Üçüncü hafta bu mevsimsel saç dökülmelerine falan dikkat edin. Saçlarınıza iyi bakın derim. Hatta şimdiden başlayın bakmaya. Bu kadar erken uyarıldık. İşte saçlara bakım haftası demek ki. Aynı zamanda. Şimdi bakalım bize. Burada neyi alalım? Burada üstte neyi alalım? Yıldızı alalım. Evet. Yıldızı alalım burada da en üstte. Şöyle. Şimdi şuradan devam ediyoruz. Bozmadan. Evet. Geldik dördüncü haftaya. Dördüncü haftada neyle başladık? Para 5. Aman. Sonra ne geldi? Para kraliçesi. Dikkat dikkat burada. Sonra ne geldi? Değnek üçlüsü. Bir aziz daha. Şöyle üst üste koyalım. Azizler bırakmadı peşimizi. Evet. Üstüne de kılıç üç geldi. Buyurun. Buradan yakın. Kupa altı ve değnek yaveri. Evet. Şimdi şöyle bir bakalım. Sanırım biz 3. hafta istemeden de olsa kendimizi biraz zora sokacağız ki, çünkü zorlukla mücadele kartıyla açtık. Maddi veya manevi bir kaybın çaresizliğini yaşayacağız. Yani para olabilir bu arkadaşlar, çünkü para kraliçesiyle birlikte geldi.
İlk iki kart hırslarımızın kurbanı olmayalım dedi. Bence öyle özetleyeyim, daha güzel olacak. Çünkü burada para kraliçesi öyle enteresandır ki vericidir, anaçtır, besleyicidir, çok güzel idare eder. Yani parasal anlamda çok akıllıdır. Ama yolu böyle hafif sapmalara girdiğinde biraz panikler ve tavsiyelere kulak asmaz. Bu da bize değnek üçlüyle şöyle yapabilir. Uzun vadeli plan, tekrar tekrar uzun vadeli plan yapmak, yön bulmaya çalışmak zorunda kalabiliriz. Biraz başa sarabiliriz dedik. Şimdi Aziz kartıyla geçmişten ders alamayan, ortama uygun davranamayanlarımızı böyle kılıç üçle bir hayal kırıklığı bekliyor. Para konusunda bir hayal kırıklığımız olabilir. Böyle geçmişte ağzımızın yandığı konularda tekrar böyle planlar suya düşüp yeniden plan yapmak durumunda kaldığımızda gönlümüz incinebilir. Ne bileyim yani burada tam böyle yine ara kartlarda bir hayal kırıklığı karşımıza çıktı. Çocukluğumuzu bir iyileştirmeye çalıştıracağız. Böyle çocukluk travmalarımızı bir iyileştirmeye çalışacağız arkadaşlar. Hatta biraz abartacağız. Anıları sanki son anılarımız gibi yaşamak isteyeceğiz. Yani böyle harıl harıl bir anı biriktirme çabasına gireceğiz. Çünkü burada değnek yaveri geldi. Ama değnek yaveri şöyle der. Belki de bu bazılarımız için güzel bir hafta, hızlı bir hafta olacak. Çünkü her zaman yapmak istediğimiz ama bir türlü cesaret edemediğimiz bir konuda risk alacağız. Belki de bu risk bizi bu tarafa da taşıyacak. Onu da bilemiyorum. Herkes kendine göre alsın lütfen. Sadece bu hafta nacizane tavsiyem size öz saygınızı zedeleyecek insanlardan uzak durun. Yani dördüncü hafta sizi incitmelerine, kırmalarına, ezmelerine izin vermeyin arkadaşlar. Tabii izin vermemek için de ne yapmak lazım? Ermiş'e demişler huzur için ne yapmak lazım? Uzaklaşmak lazım demiş. Tabii bu uzaklaşmalar canınızı yakabilir ama kaçak varsa da şalteri indirmek gerekiyor arkadaşlar yani. Gelelim diğer kartlarımıza. Evet işte değişimler büyüme getiriyor. Hemen arkasından zaman ustası çıktı. Hemen arkasından izolasyon çıktı. Ve fil ruhu, geçmişten ders alın bu kadar olur. Zaman ustası da geçmişe takılı kalmayın kartıdır esasında. Zambak kartıyla da kapattık. Güzel. Şimdi bu hafta bize zaman ustası der ki geçmişi bırak. Geçmişi bırakanlarımız olacak arkadaşlar. Şu aşağıdaki kartları dinleyip yani gönlü kırılanlar böyle yani kendini ezmeye çalışan, özgüvenini hırpalamaya çalışanları bırakacaklar. Geçmişi salacaklar var aramızda. Dördüncü hafta. Şimdi ama şöyle bir durum da var. Bu kart aynı zamanda der ki gevşeyin, anda kalın. Çünkü öyle bir gelişme, büyüme var ki mucizevi bir şekilde sizi bulacak diyor. Evet, büyüyen kartıyla da yan yana geldi. Gayet de güzel. Yani ama bunu geçmişten ders alarak yapın. Lütfen yaptığımız hataları yapmayın.
Bu da bizi bir izolasyona da itebilir tabii bu hafta. Yani geçmişin dersleriyle yüzleşip yalnız kalmak, karmaşadan, gürültüden uzak durmak, kendimizi dinlemek, dinlendirmek isteyebiliriz. Bu da huzurumuzu kolaylaştıracak. Neyi ne kadar yapabileceğinizi yalnızca kendiniz bileceksiniz bu hafta. Burada zambak kartıyla bir kalp kırıklığını affederek hafifleyebilirsiniz der kart. Diğer bir anlamı tutkudur tabii. Tutkudur, heyecan ön plandadır. Başka bir anlamından da gireceğim. Bir küslerin de barışma haftası olacak. Bu hafta hormonlara dikkat dedi. <laughs> Evet. Zambak kartıyla hormonlara dikkat dedi. Bunları da toplayalım. Neyi alalım üste? Bakalım. Neyi alalım? Uzun vadeli planlarımı alalım. Yok, para kraliçesini alalım. Tamam, böyle güzel güzel gidiyor. Evet. Şimdi geldik son haftaya, 5. haftaya. 5. haftaya demiştik ki zaten 4 günümüz var demiştik. Bakalım şimdi şunu şöyle uzaklaştıralım. Neler diyecek bize? Arkadaşlar bu kartlarımı o kadar seviyorum ki bu tarotlarımı. Bu tarotları gelsin diye ben tam 7 hafta bekledim. Şimdi dünya kartı geldi. Yanına kılıç 7 geldi. Yanına güç kartı, ölüm kartı, değnek 9, yo, imparator kartı geldi. Bu değnek elimdekini söylüyorum. Değnek 9 ve yıkılan kule. Hoppala, hem ölüm kartı geldi hem yıkılan kule kartı geldi. Ama güzel kartlarımız da var tabii. Şimdi 5. hafta neyle başlayacak? Birleşme, bütünleşme ve bir seyahatle başlayacak bu haftaya. Başlayacağız. Hemen arkasından da böyle güvendiğimiz insanların yalan ve hilelerine maruz kalabiliriz son hafta arkadaşlar. Güçlü ve kararlı davranırsak sağlam bir dönüşüm, biraz üzücü ama sağlam bir dönüşüm ve yeni başlangıçlara kapılar açılacak. Evet, son hafta kuvvetli durmak lazım, güçlü durmak lazım. Pratik adımlar atabileceğiniz bu haftada, bakın burada, burayı nasıl yorumlayayım ya, arka arkaya. Yara aldığınız yerden tekrar yara almayayım diye tetikte ve savunmada olacaksınız arkadaşlar. Halbuki bu hafta pratik adımlar atabiliriz dedi kartlar ama işte bir kere yara alınca da hani gemi bir yerden su alınca da hep aynı yere gidip bakıyorsunuz tekrar oradan su alacak mı diye. O yüzden de tetikte ve savunmada kalacağımız. Çünkü gerçekten de böyle bir şok etkisi yaratacak, bir böyle aniden gelişecek bir bitiş ve başlangıç ve huzur haftası esasında bu hafta. Tabii ki savunmalar var ama bu haftada şöyle bir şey daha var. Böyle ihmalkar, anlatabiliyor muyum? Eğer böyle güçlü durmazsak, böyle bu imparator kartında ben hep onu görürüm yani, böyle biraz ihmalkar, biraz dikkatsiz, böyle arkasına yaslanmış. Oh, bütün işler yürüsün. Eğer böyle de davranırsak ani bir çöküşe taşıyabilir bu bizi. Ani çöküş dışında bilincimizi bulandırabilir arkadaşlar. İnançlarımızı sarsabilir bu tavırlar ve hareketlerimiz. Bu hafta her neyden mahrum kalacaksak kişiye göre değişir. Bunu kabullenmek en iyisi der kule kartı. Aynı zamanda da arkasından verdiği büyük bir rahatlama hissi bize iyi ki de bu değişim oldu dedirtir. Bu hafta bizi böyle tutsak eden olayları, duygu, düşünce ve bırakmaları haftası bir rahatlama haftası diyelim bu haftaya da. Vay be, 4 gün süren haftaya bak. Evet, geri kalanlara bakalım. İyi dilekler, avcı. Bu kartı da çok soğuk bulurum. Ondan sonra nadirlik kartı geldi. Enderlik, nadirlik kartı geldi. Kedi ruhu, bağımsızlığınıza sahip çıkın dedi. Ve ay kartı geldi. Evet, şimdi dedim ya, burada da dünya kartıyla açtık. Yani böyle çok güzel birleşme, bütünleşme, yolculuk. Tabii iyi dileklerle başlayacağız haftaya. Güzel, olumlu başlıyoruz haftaya. Ama hemen arkasından avcı kartı, işte bu böyle nasıl bir kart biliyor musunuz arkadaşlar? Yoluma çıkma ezerim yani. Bu ruh halinde olmak da enteresan. Böyle olacağız. Olsun. Kaygı ve endişeleri bir kenara bırakabileceğimiz, fazlasını istemek yerine yönümüzü yeniden belirleyeceğimiz bir hafta. Evet. Yani ki fazla istemeyi bırakacağız son hafta. Böyle yönümüzü yeniden belirleyeceğiz. Zaten çıkmıştı yönümüzü belirleyeceğimiz. Kaygı ve endişelerimizden kurtuluyoruz. En güzeli o yani. Gerçekten bitmişi bitmişte bırakıp önümüze bakacaklarımız var. Ama bu kadar güzel gidiyor. Hemen arkasından böyle bir evrim geçirmemiz de işte dakika dakikayı tutmuyor arkadaşlar. Ama bu hafta için şöyle söyleyebilirim. Gururlu ve kendimiz gibilerle vakit geçireceğimiz günlerimiz son hafta. Böyle gururlu, mağrur, kendimiz gibilerle iyi vakit geçireceğimiz bir döngü. Şimdi bakalım. Burada da en iyi gücü bırakalım. Güç olsun en üstte. Evet.
Yapalım totemleri böyle. İmparatoriçe, umutlar, bereket gelsin, umutlarımız gelsin, para gelsin ve güçlü olalım. Aa, çok güzel tamamlandı vallahi. En güzeli de bu oldu herhalde bu ay için bu totem olsun. Böyle bolluk, bereket, doğurganlık, ondan sonra özgüven dolu, bol bol bereketli, umutlarımız yeşersin, paralar bize gelsin ve güçlü duralım. Evet. Şimdi aşk için çok güzel şeyler çıktı esasında biliyorsunuz. Son haftaya söylediklerim illaki aşk için değil arkadaşlar. Başka bir şeyi de bırakabiliriz yani. Kötü alışkanlığı bırakmak da yıkar üzer. Bir dostumuzdan vazgeçmek de yıkar üzer. Bir evcil hayvanımızın vefatı da yıkar üzer. Yani illa her şeyi aşka yormayın. Bu tamamen Ekim ayının genel açılımıdır. Bakalım ama aşk için bize ne diyecek? Ne dedi? Nişanlanma demiştim burada. Derinleşecek ilişkiler diye. Aşk hayatın daha yüksek bir bağlılık seviyesine terfi ediyor dedi. Aldık, kabul ettik. İmparatoriçenin üstüne koyalım bunu. Sonra ne dedi? Sonra dedi ki inanç konuları dedi. Aşk hayatın dini yetiştirilme tarzın ve spiritüel yolculuğundan etkileniyor dedi. Bunu da güce koyalım. Bakalım. En son kartta dedi affetmek ve öğrenmek. Hem öğreteceğimiz hem öğreneceğimiz hafta olacak demiştim size. Aşka yordum bunu şimdi. Aynı zamanda da affetmek dedim. Birini affedip hafifleyeceksiniz demiştim bakın. Bu da çok güzel tamamladı. Geçmiş serbest bırakın. Oo evet ya, bu kadar özet olabilir. Şifalandırdığında bugünü daha çok aşk yaşarsın dedi. Bunu da umutların üzerine koyalım. Bakalım genel anlamda bize ne dedi? Hayatınla ilgili büyük bir değişim bekleniyor dedi. Berekete koyalım. Para da gelsin. Sonra görünüşün hakkında çok endişelenme gerek yok. Sen yeterlisin dedi. Yine İmparatoriçe'ye koyalım bunu da. Sonunda da dedi ki bunu çözmeye kararlı ol dedi. Ne güzel destekledi. Dedim yani böyle ihmalkar, dikkatsizlikle dolu ama işler yürüsün. Hani dedim ya biraz önce tavrında olma dedi. Çözmeye kararlı ol dedi. Bunu da para kraliçesinin üstüne koyalım. Arkadaşlar böyle bir Ekim ayı sundu bize. Bilerek kartları böyle genel genel yorumundan çok dışarı çıkmadan yapıyorum. Yani gerçekten de kimsenin maneviyatına girmek istemiyorum. Özelleştirmek istemiyorum. Ben de buradan birçok şey öğreniyorum. Yani gerçekten de birçok şey öğreniyorum. Birçok şeyi de ders olarak almaya çalışıyorum. O yüzden lütfen uyanlarla devam edin hayata ama uyumayanlarla da her şeye uyumlanmak zorunda değilsiniz. Çünkü bu tamamen ve tamamen kolektif bir açılım. Ama bir yol gösterici olduğunu umut ediyorum. Biraz fikir vermiştir diye umut ediyorum. Çok güzel bir Ekim ayı bize gelsin. Totemimizi de yaptık zaten. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.